Çolpan, çabuk. Çabuk, hazırlanasın.
Bu ne telaştır?
Emir Sadeddin sattı bizi. Gayri kimsemiz kalmamıştır. Canımız tehlikededir.
Ne edeceğiz? Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum. Bir yolunu bulacağız.
Alpbaşım.
Gayri zalimin zulmüne dur deme vakti gelmiştir. Aliyar Bey'imin emridir. Ural yakalanacaktır. Katli vaciptir. Ben ortağa bakacağım.
Ben çadırına bakayım Alpbaşım.
Ural Bey, Ural Bey, her yeri arayın.
Burada yoktur Kutluca Alpaşım.
Cehennemin dibine de gitse elimden kurtulamaz.
Vural Bey'im, Kutluca seni arar. Katline hükmedilmiş.
Aliyar. Hain.
Tez gidin beyim. Ben onları oyalarım.
Pazarda yoktu Kutluca Alpbaşım.
Talimhanede yok beyim.
Kutluca Alpbaşım, yetişin.
Ne oldu?
Başpınar'a doğru kaçarlarken gördüm.
Başpınar'a gidiyoruz, haydi!
Yerin dibine girmedi ya bunlar. Siz burada ayrılın. Ben Ali Erbey'imize haber etmeye gideceğim. Sakın ola elinizden kaçırmayın. Haydi!